Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'de nasıl Backrooms'a gidilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bekle. Şimdi arkadaşlar oyuna bir gireceksiniz. Zaten biliyorsunuz oyuna girmeniz lazım. Yoksa giremezsiniz. Oyuna gireceksin, tamam mı arkadaşlar? Like atmayı bu arada bunu unutmayın. unutmayın. Bakın e, buradan geleceksiniz arkadaşlar, bakın. Buradan yukarı şöyle güzelce çıkacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Lan futbol topu çıktı. Wii. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan e, bu kutuların üstüne çıkacaksınız arkadaşlar. Sonra A böyle zıplamanız gerek arkadaşlar. Bakın böyle zıplamanız gerek. Öyle zıpladıktan sonra sallıyorsunuz ve Backrooms'tasınız. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bunu diyorum arkadaşlar. Bakın Backrooms'tayız. Burada üzgün ayıcık var. Bu arada arkadaşlar bende e, o ayıcığın ifadesi var. Bir dakika arkadaşlar. Bu ha Backrooms'taki ayıcığın ifadesi bu arkadaşlar. Bak. Şu an Backrooms'ta, bu Backrooms'ta o yaratık var. Şu an düşün, düşünüyorsunuz siz böyle. Aklınıza geldi, neyse. Bakın arkadaşlar burada Backrooms'u size tanıtayım. Ee, Allah kafayı çarptık. Bakın arkadaşlar böyle Backrooms. Benden bu kadar çok kısa oldu. Çünkü bu gösterme videosu olduğu için siz kendiniz girer girebilirseniz e, girerseniz eğer kendiniz böyle bakarsınız. Bu kadar bir kısa video olmasını istemiyordum ama eğer bu videoya e, kaç like? yüz like. yüz like'dan e, yani A yüz bir sayısında like gelirse söz Süper B arkadaşlar gördünüz mü, orada çıkmıştı. Yara, e, geri, görmeyenler geriye sarsın. Arkadaşlar e, eğer şey olursa yüz, yüz bir like gelirse yani A yüz birin söz e, Super Bear Adventure Backrooms'a e, Backrooms'a gireceğim ve size iyice tanıtacağım. Siz belki başka alanları görmemişsinizdir. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu ama çıkışı var arkadaşlar. Böyle eğer bir kare bir delik görürseniz, bakın anlamadıysanız kare kare delik görürseniz orası e, şeye gidiyor. Ayılar köyüne gidiyor arkadaşlar. Kalmak istiyorsanız biraz daha Backrooms'ta oradan atlamayın. İstemiyorsanız atlayın. Size bağlı. Bakın böyle yazılar falan çıkarsa. Ya arkadaşlar bakın ben şu an geldiğim yerde böyle bir tane sandık var arkadaşlar. Bunu açarsanız içinden bir şey çıkıyordu. Arkadaşlar pardon. İçinden bu çıkıyor arkadaşlar. O sandığı açarsanız.
Yani bu. Yani. <laughs> Bakın o tarafta. Aa, arkadaşlar kafam yandı. Dur nasıl oldu lan? Neyse Backrooms'tan her bok beklenir zaten. Ne yazıyor? İngilizcem yok arkadaşlar, bilmiyorum. You yazıyor. Sen yazıyor abi. Öbürünü bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Burada başlayabilirsiniz arkadaşlar. Tam böyle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da böyle. Şurada bir yerde başlayabilirsiniz. Yani girerseniz. İşte benden bu kadar da hadi bay bay. Bekleyin arkadaşlar bir şey yapıp da. Bakın arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Girdiğiniz bölüme göre o şeye dönüşüyorsunuz. Biz bununla kuzenimle kuzenlerimle saklambaç oynamıştık. Hepsinde kazandım bu arada. Hepsinde. Ben bir saklanan saklan var arkadaşlar, saklanacak yer buldum var ya. Backrooms'ta çok zordu. Hiçbiri gelemedi. Yani hiçbiri değil de. Arkadaşlar nerede saklandım biliyor musun? Yani beni bulamadılar. Pes ettim dediler ve ben de gösterdim yerimi. Sonra geldiler buldular. Arkadaşlar şuradan geldim. Bakın aha. Sonra arkadaşlar ee, bakın Bing Bong Backrooms yazıyor. Ben bu işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Burası çıkış. Gördüğünüz gibi. Hatta bir kamerayla inebilir miyiz? Kamerayı bir atalım aşağıya. Kamera gidiyor. Elimden kaydı kamera. Arkadaşlar kameranın düşüşünü yapalım mı Backrooms'a? Bakın kamera böyle düşüyordu yani adam. Efekti var ya, Backrooms efekti böyle düşüyor adam. Böyle düşüyor arkadaşlar adam. Sonra kafasını çeviriyor. Bakıyor etrafına, Bing Bong Backrooms diyor. Ayağa kalkıyor ve beni görüyor ve ölüyor. <clears throat> Bakın beni görüyor ve böyle oluyor. Bakın bekleyin. Oğlum yukarı kalkmıyor muydu bu? Yukarı kalkmıyor mu? Ha? Neyse. Sonra böyle yere düşüyor kamera. Arkadaşlar üstte niye R yazıyor? Biz kamera mıyız yoksa? Neyse hadi görüşürüz. Kısa dedik, beş dakika oldu ama.